CHP Manisa İl Başkanlığı tarafından 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı programı düzenledi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek başta olmak üzere programa CHP Manisa İl Başkanı İlksen Özalper, Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay, Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban, CHP Yunusemre İlçe Başkanı Mehmet Arslan, CHP Şehzadeler İlçe Başkanı Mert Özkösemen, Eski Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin, partililer ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Atamızın bizlere bıraktığı çağdaş, laik ve özgürlükçü bir Türkiye'nin mirasını ancak sizlerin enerjisi ve mücadelesiyle ayakta tutabiliriz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de söylediği gibi 31 Mart seçimlerinde gençlerimiz bavulunu toplayıp gitmek yerine bizlere bir kez daha şans verdi. Bu şansı doğru kullanarak Türkiye'nin tüm gençlerine umut olmak ve Ulu Önderimizin gösterdiği Türkiye idealine ulaşmak zorundayız. Sözlerime kurucumuz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Bütün ümidim gençlerdedir" cümlesiyle son verirken tüm gençlerimizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm Atatürk gençlerine selamlarımı iletiyorum. Saygılar, sevgiler.